Forbes'in son raporuna göre Lewis Hamilton'ın yıllık maaşı altmış iki milyon doları buluyor.Sürücülerin yıllık ne kadar maaş aldığı hiçbir zaman açıklanmıyor ve böyle bir ortamda her yıl düzenli olarak birkaç kuruluş, pilot maaşlarıyla alakalı bilgiler yayınlıyor. Bu sayılar genellikle birbirlerinden farklı olurken, bu konuyla ilgili son makale Forbes tarafından yazıldı. Forbes, iki bin yirmi bir sezonunda en çok maaş alan on sürücüyü derledi. Burada sürücülerin aldığı maaşa ek olarak, bonus ödemeler de hesaba katıldı. Tahmin edileceği üzere listenin başında dünya şampiyonu Lewis Hamilton yer aldı. İngiliz pilotun yıllık maaşı elli beş milyon dolar. Ayrıca İngiliz pilot, kontratındaki maddeler sayesinde yıllık yedi milyon dolar da bonus alıyor. Forbes'e göre yedi milyon doların dört milyon dolarını hali hazırda aldı ve şampiyonluğu kazanırsa üç milyon dolar daha alacak. Verstappen, yirmi beş milyon dolar maaş alıyor ve ayrıca on yedi milyon dolarlık bir bonus ödemesi var. Bu on yedi milyon dolardan beş milyon doları zaten almış durumda. Üçüncü sırada bu yıl F bire geri dönen Fernando Alonso var. İspanyol pilot herhangi bir bonus ödemesine sahip olmasa da, yıllık yirmi beş milyon dolar alıyor. Red Bull'da Sergio Perez yıllık beş milyon dolar maaş alıyor. Fakat onu en çok kazanan dördüncü pilot yapan şey, on üç milyon dolarlık bonus ödemesine sahip olması. Perez, yılın ilk yarısındaki başarılarıyla beş virgül beş milyon dolar bonus ödeme aldı. Sebastian Vettel on beş milyon dolar, Charles Leclerc on iki milyon dolar ve Valtteri Bottas on milyon dolar kazanıyor. Lando Norris üç milyon dolar maaş alırken, altı milyon dolarlık bir bonus ödemesine sahip. Bunun iki nokta beş milyon dolarını zaten ilk yarışların ardından aldı. İlk ona giren son isim, sekiz milyon dolarlık maaşıyla Carlos Sainz oldu.